أما بعد فإن أصدق الحديث كلام Allah تعالى وإن خير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم وإن شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Tafvîd akidesine reddiye derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde tafvîd akidesinin yayılma sebeplerinden bahsedeceğiz. Tafvîd akidesi tarih boyunca neden veya ne oldu da insanların arasında bu akide yaygınlaştı? Bu akidenin yaygınlaşmasına neler sebep oldu? İnsanlar ne oldu da bu akideyi benimsediler? El muhim bununla alakalı bazı noktalar zikredeceğiz. Birincisi, tafvîd akidesinin insanların arasında tarih boyunca yayılmasının sebeplerinden bir tanesi veya en önemlisi bu akidenin selefe nispet edilmesidir. Bu akideyi selefe nispet ettiklerinden dolayı insanlar tarih boyunca ne yaptılar? Bu tafvîd akidesine, batıl olan, dalalet olan bu tafvîd akidesine düştüler. Çünkü bu akidenin selefin akidesinin olduğunu zannettiler. Ulşika bis-selefi ve nusibe ileyhim. Bu akideyi selefe nispet ettiler. Fektesebe tezkiyeten. Böylelikle bu akide bir nevi tezkiye edildi. Yani insanlara güzel gösterildi. Bu akide selefin akidesidir. Selef alimlerinin akidesidir diyerek bu akideyi insanlara güzel gösterdiler. Ve bundan dolayı insanlar bu akideyi ne yaptılar? Benimsediler. وَلَا تَكَادُ تَجِدُ اَشْعَرِيًّا يَذْكُرُ التَّفْوِيضَ اِلَّا وَيَنْسِبُهُ اِلَى السَّلَفِ. Hatta bütün eş'ariler, istisnasız bütün eş'ariler tefviz akidesini zikrettiklerinde ne yaparlar? Bu akideyi selefe nispet ederler. Bu akideyi selefe nispet ederler. Bu nispeti de, yani eş'arilerin bu akideyi selefe nispet etmelerini de birçok insan selef akidesini bilmediğinden dolayı ne yapmıştır? Bu nispeti kabul etmiştir. Akideyi eş'arilerin kitaplarından öğrenirsen tabii ki tafvîd akidesinin selefin akidesi olduğunu zannedersin. Çünkü eş'ariler kendileri bu akideyi selefe nispet etmişlerdir. İşte bundan dolayı genelde bu akideyi, tafvîd akidesini selefe nispet edenlerin özünde eş'arilik vardır. Onlar genelde usulü, akideyi eş'arilerin kitaplarından öğrendiklerinden dolayı bu akideyi kolaylıkla ne yaparlar? Selefe nispet ederler. Ve bu nispeti de doğru bir nispet olduğunu zannederler. Hatta eş'ariler bu akideyi bir şekilde selefe nispet etmek için şöyle demişlerdir. Onlar hakkında şöyle bir cümle meşhur olmuştur. Mezhebu selefi eslem ve mezhebul halefi a'lem ve ahkem. Selefin Allah'ın isim ve sıfatlarına yaklaşımı daha güvenlidir. Halefin yaklaşımı ise daha bilgili ve daha kesindir demişlerdir kendileri. Eş'ariler böyle bir cümle uydurmuşlardır. Tabii bu cümle batıl bir cümle. Bu cümlenin açıklamasını yapacağız. Lakin bu akideyi, tafvîd akidesini selefe nispet etmek için böyle bir cümle uydurmuşlardır. Mezhebu selefi eslem ve mezhebul halefi a'lem ve ahkem.
demişlerdir. Yani onlar selefin yaklaşımı daha güvenlidir dediklerinde selefin yaklaşımından tafvid akidesini kastediyorlar. Tafvid akidesini kastederek bu daha güvenlidir diyorlar. Halefin yaklaşımı ise tevile gitmektir. Tevilde bir mana tayin etmektir. Dediğimiz gibi tafvid akidesinde zahir olan manayı inkar ederler, tevile giderler, lakin mana tayin etmezler. Bunu da selefe nispet ederek mezhebu selefi eslem, selefin yaklaşımı daha güvenlidir derler. Halefin yaklaşımından neyi kastederler? Yine aynı şekilde tevile giderler, lakin tevil ettikleri manayı kastederler, tayin ederler. Bununla alakalı da halefin yaklaşımı ise daha bilgili ve daha kesindir derler. Subhanallah. İşte böylelikle böyle şeytani cümlelerle ne yapmışlardır? Bu akideyi selefe nispet ederek tezkiye etmişlerdir. Tafvid akidesi doğru bir akidedir, selefin akidesidir diyerek insanları bu akideye yönlendirmişlerdir. Ve insanların bu akideyi kabul etmelerine sebep olmuşlardır. Halbuki tafvid akidesi ile selefin akidesinin arasında hiçbir alaka, kesinlikle hiçbir alaka yoktur. Çünkü es-selefus salih isim ve sıfatlarda zahir olan manaları kabul ederlerdi, inkar etmezlerdi. Tam aksine inkar edenlere ne yaparlardı? İnkar ederlerdi. Tevil yapanları inkar ederlerdi. عدم ثبوت دعوى الجهل بالمعاني الظاهرة عند أحد من السلف. Es-selefus salih hiçbir zaman isim ve sıfatlarda zahir olan manaların bilinmeyeceğini söylememişlerdir. Hiçbir zaman böyle bir cümle söylememişlerdir. Tam aksine zahir olan manaların bilineceğini ve bu şekilde kabul edilmesinin gerekli olduğunu söylemişlerdir. وَيُؤَكِّدُ بُعْدَ السَّلَفِ عَنِ التَّفْوِيض حَتَّى عِنْدَ الْأَشَاعِرَةِ مَا جَاءَ عَنْ بَعْضِهِمْ مِنْ نِسْبَةِ التَّشْبِيهِ إِلَى السَّلَفِ. Tafvid akidesi hiçbir zaman selefin akidesi olmamıştır. Hiçbir zaman tafvid akidesi selefin akidesi olmuş olsaydı Eş'ariler neden selefi, selef alimlerini, ehl-i sünnet vel cemaat alimlerini neden teşbih ile suçladılar? Neden selef hakkında isim ve sıfatların ispatında aşırıya gidiyorlar dediler? Neden selef hakkında bunlar tevili inkar ediyorlar veya inkarında aşırıya gidiyorlar dediler? Neden? Bunu da açıkça dalaletin başları olan Şihrustani ve Gazali ne yapmışlardır? Açıkça söylemişlerdir. Selefi açıkça teşbih ve tecsim ile ne yapmışlardır? Suçlamışlardır. İsim ve sıfatların ispatında aşırıya gittiklerini söylemişlerdir. Bunu açıkça söylemişlerdir. Şimdi tafvid, tevil akidesinin başları olan bu kimseler, aynı zamanda Eş'arilerin başları olan bu kimseler nasıl oluyor da Hem tafvid akidesini selefe nispet edecekler, hem de onları mücessime, müşebbihe diyerek ne yapacaklar? İtham edecekler. Eş'arilerin bu akideyi, tafvid akidesini selefe nispet etmelerinin sebebi aslında insanları bu akideye çekmek içindir. Onları kandırıp tafvid akidesinin selefin akidesi olduğunu zannettirmek içindir. İnsanlara bu akideyi benimsetmek içindir. Selefin akidesidir, buyurun. Bunu kabul edin. Bu şekilde inanın. Onları bu hale getirmek içindir. Bu birinci nokta. Tafvid akidesinin yayılmasının sebeplerinden bir tanesi bu. Tafvid akidesini selefe nispet etmek. İkinci sebep ise za'fu ta'zimin nususi ve su'iz zanni biha. Nasları, ayetleri, hadisleri tazim etmekte zafiyet göstermek ve bu ayetler, hadisler, naslar hakkında suzanda bulunmak. Genelde tafvid akidesini benimseyenler ayetler, hadisler hakkında suzanda bulunurlar. Ayetleri, hadisleri Allah Subhanahu ve Teala'nın bizlere emrettiği gibi tazim etmezler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bizleri gösterdiği gibi tazim etmezler. Suzanda bulunurlar ve bu ayetlerin, bu hadislerin bir şekilde teşbihe, tecsime götüreceklerini zannettiklerinden dolayı ne yaparlar? Tafvida başvururlar. Bu ayetlerin isim ve sıfatlar ile alakalı olan ayetlerin, hadislerin hakka delalet etmediklerini zannettiklerinden dolayı ne yaparlar? Tafvida başvururlar. Ve enne zavahiraha la teliqu billahi. Bu ayet-i kerimede, hadislerde geçen isim ve sıfatlar Allah Subhanahu ve Teala'ya yakışmayacağını zannettiklerinden dolayı ne yaparlar? Tafvida başvururlar. Vahyin içermiş olduğu zahir manaların batıl olduğunu, batıl olduğunu iddia ettiklerinden dolayı, bu şekilde zannettiklerinden dolayı tafvida başvururlar. Onlardan bir tanesine soracak olursan, neden tevile başvurdun, neden tafvid akidesine başvurdun diye soracak olursan sana ne diyecektir? Bu ayetlerde, bu hadislerde teşbih, tecsim vardır. Veya bu ayetlerin, hadislerin zahir olan manaları hakka delalet etmemektedir. Batıl içermektedir. Ve bundan dolayı biz tafvide başvurduk derler. Subhanallah. İşte meseleyi insanlara bu şekilde arz ettiklerinden dolayı insanlar tefvid akidesini benimsediler. Ve bu akideyi bu şekilde yayabildiler ve yayılmasına sebep oldular. İnsanlara ayetleri, hadisleri tazim etmeye davet etmeleri gerekirken tafvide davet ettiler. İnsanlara vahyi tazim edin, vahyin manalarını, zahir olan manalarını Allah Subhanahu ve Teala'nın bizlere vahyetmiş olduğu zahir manaları kabul edin ve Allah'ı tazim edin, Allah'ın kelamını tazim edin, vahyi tazim edin diyerek onları, insanları davet etmeleri gerekirken ne yaptılar? Tafvide davet ettiler. Allah'ın müstehan.
Bu akidenin yayılmasının sebeplerinden bir tanesi de ta'zimul akli ve takdisuhu ve takdimuhu ala en-nakli. Aklı tazim ederek nakle takdim ettiler. Akıl bu zahir olan ayetlerde, hadislerde geçen zahir olan manaları kabul etmez, kabul edemez dediler. Ve bundan dolayı tevile, tefvide başvurmamız gerekir dediler. Mufavvid olan bir kimse için akıl ayeti kerimelerin, hadislerin zahir olan manaları ile çarpışmaktadır. Akıl bu manaları kabul edemez. Bu manalar akla terstir diyerek ne yaptılar? Aklı nakilden önce tuttular. Aklı nakile, vahye takdim ettiler. Ve böylelikle tafvide başvurma mecburiyetinde kaldılar. Dördüncü sebep, bu akidenin yayılmasına sebep olan dördüncü unsur, el-haltu fî bâbil muhkemi vel muteşâbih. Muhkem ve muteşabih olan konuları birbirine karıştırmak. El-haltu fî bâbil muhkemi vel muteşâbih. Mufavvid olan bir kimse için isim ve sıfatlar babı, ayeti kerimeleri, hadisleri, nasları muteşabihtir. Eş'ariler için isim ve sıfatlar babı ve isim ve sıfatlar ile alakalı olan bütün ayetler, hadisler, naslar muteşabihtir. Ve bundan dolayı bu ayetlerin, bu hadislerin manalarını bir sadece Allah Subhanahu ve Teala bilir derler. Böylelikle zahir olan manaları inkar edip tevile başvururlar. Yani tafvid ederler. Halbuki Allah Subhanahu ve Teala ile alakalı olan bütün meseleler, isim ve sıfatlar konusu ve diğer bütün meseleler Kur'an-ı Kerim'de, hadislerde mühkemdir. Kat'i olan konulardır. Manaları zahir olan, vadih olan, açık olan meselelerdir. Hiçbir selef alimi ne tefsir alimlerinden ne de diğer ilimler ile alakalı olan alimlerden hiçbir tanesi bu ayetlerin isim ve sıfatlar ile alakalı olan ayetlerin muteşabih olduğunu söylemişlerdir. Hiçbir selef alimi bunu söylememiştir. Belil aslu fi nususil vahyi huvel ihkam. Vahiyde asıl olan ayetlerin muhkem olmasıdır. Ayetlerde ve hadislerde asıl olan el-ihkam, onların muhkem olmasıdır. Vel ekseru vel a'zamu huvel ihkam. Vahide nasların çoğu muhkemdir. Minhu ayatun muhkemat. Hunne ummul kitab. Onlar mühkem olan ayeti kerimeler Kur'an'ın anasıdır. Yani esasıdır, aslıdır. Tabi bununla alakalı muhkem muteşabih ile alakalı ayrıyeten bir dersimiz olacak inşallah. İşte bunlar isim ve sıfatlar ile alakalı olan ayetleri, hadisleri, nasları muteşabih gördüklerinden dolayı ve insanların da buna inanmalarını sağlayabildiklerinden dolayı bir şekilde insanları tefvid akidesine sürükleyebildiler.
Bu yüzden karşılaştığın kişiye isim ve sıfatlar ile alakalı olan ayetler muhkem midir, muteşabih midir diye sorduğunda eğer ki o muteşabihtir diye cevap verirse bunun bir eş'ari, mufavviza olduğunu anlaman için yeterlidir. Eğer ki o bu ayetleri, bu nasları, isim ve sıfatlar ile alakalı olan nasları muteşabih görüyor ise onun tefvid ve tevil akidesine sahip olan bir eş'ari olduğunu anlaman için yeterlidir. Çünkü onlar bu şekilde itikad ederler ve bu itikat onların nezdinde bir asıldır, bir kaydedir. İsim ve sıfatlar babı muteşabihtir. Allah-u müstehan. Bu akidenin yayılmasının sebeplerinden bir tanesi de şudur. Su'u fehmi haulâi li kelâmi selefil vâridi fî nefkil havzi ve fî imrârin nususi ve mâ fî ma'nâh. Selef alimleri biliyorsunuz isim ve sıfatlar ile alakalı olan konularda emirruha kemâ câet. İsim ve sıfatlar ile alakalı olan hadisleri rivayet edildiği gibi nakledin derlerdi. Bu konular hakkında tartışmayın derlerdi. Bu tefviz ehli ise selef alimlerinin bu sözlerini anlamadıklarından dolayı, bu sözlerden neyi kastettiklerini anlamadıklarından dolayı ne yapmışlardır? Tafvize başvurmuşlardır. Selef alimleri bu konular hakkında tartışmayın, hadisler nasıl rivayet edildiyse o şekilde nakledin demelerinden hiçbir zaman bu isim ve sıfatlar ile alakalı olan nasların manalarını, zahir olan manalarını inkar etmek istememişlerdir. Onlar bu şekilde anlamışlardır. Bu anlayış da batıl bir anlayıştır. Eğer ki diğer rivayetlere bakmış olsalardı veya selef alimlerinin isim ve sıfatlar konusunu nasıl anlattıklarına bir bakmış olsalardı bu cümlelerden neyi kastettiklerini de anlarlardı. İnşallah gelecek derslerde bu konuyla alakalı bazı örnekler zikredeceğiz. Yani selef alimleri isim ve sıfatlar konusunu nasıl anlatırlardı, nasıl anlattılar? Bunu anlamak için bununla alakalı inşallah bazı örnekler zikredeceğiz. Lakin bunlar ne zaman selefin anlayışından uzak kaldılar, selefin sarih olan sözlerini terk edip onların sözlerini, cümlelerini kendilerine göre yorumladılar. İşte o zaman tafvid bid'atına düştüler ve tafvid bid'atının yayılmasına sebep oldular. Allahu müstean. Sebeplerden bir tanesi de ennehu kuddime linnâsi fî kâlibin makbûlin ve huve teslimu lillahi ve ircâ'ul emri ilallahi tebâreke ve teâlâ. İnsanlar bu akideyi neden kabul ettiler? Veya bu akide neden bu kadar yayıldı? Çünkü bu akideyi insanlara Allah Subhanahu ve Teala'ya teslimiyet göstermek anlamında takdim ettiler. Yani siz bu tafviz akidesini bu şekilde kabul ederseniz bir şekilde Allah Subhanahu ve Teala'ya teslimiyet göstermiş olursunuz diyerek insanlara bu akideyi kabul ettirdiler. Zikredilen isim ve sıfatlar ile alakalı olan ayet-i kerimelerin manalarına karışmadan tafvid ederseniz bu ayet-i kerimelerin manalarını bir sadece Allah Subhanahu ve Teala bilir Derseniz dediler, Allah Subhanahu ve Teala'ya karşı bir teslimiyet göstermiş olursunuz. Ve böylelikle selef alimlerin akidesini bilmeyenler gerçekten bunun bir teslimiyet olduğunu zannederek ne yapmışlardır? Tafvid akidesini benimsemişlerdir. İsim ve sıfatlar karşısında tafvid yap, teslim ol dediler. İnsanlar da bunun gerçekten bir teslimiyet olduğunu zannettiler. Halbuki tafvid akidesi aslında Allah Subhanahu ve Teala'nın vahyina, Allah Subhanahu ve Teala'nın kelamına itiraz etmektir. Allah Subhanahu ve Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de vahyetmiş olduğu ayeti kerimelerin manalarına itiraz etmektir. Teslim olmamaktır aslında tafvid akidesi. Lakin onu öyle bir takdim ettiler ki onun bir teslimiyet olduğunu zannettirdiler. İnsanlar günümüzde tafvid akidesinin teslimiyet olduğunu zannediyorlar. Neden? Selef alimlerinin akidesini bilmediklerinden dolayı, isim ve sıfatlar ile alakalı selef alimlerinin akidesini bilmediklerinden dolayı tafvid akidesinin teslimiyet olduğunu zannettiler. Onlara, insanlara bu şekilde zannettirdiler. İnsanlar da bunu kendilerine akide edindiler. Ve bu şekilde bu akide yayıldı. İnsanların arasında yayıldı. Yayılmasına bu şekilde sebep oldular. Tafvid akidesi nasıl bir teslimiyettir? Veya tefvid akidesine nasıl teslimiyet dersiniz? Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de kendisiyle alakalı olan isim ve sıfatları tevil etmek, zahir olan manaları tafvid etmek nasıl bir teslimiyettir bu? İnnehu teglifun lil'itirazı bi gilafit teslim. Aslında tefvid akidesi itiraz akidesini, inkar akidesini, ta'til akidesini teslimiyet ile süslemektir. Mufevvidah olanlar tahrif, ta'til, tevil akidesini teslimiyet ile süsleyenlerdir. Aslında tefvid akidesi tevil akidesine, ta'til akidesine başka bir şekil, başka bir renk vermektir. Tevili insanlara başka bir şekilde sunmaktır. İnsanlara Allah Subhanahu ve Teala'nın isim ve sıfatlarını tevil etmelisiniz denildiğinde insanlar bir şekilde bunu kabul etmeyeceklerdir. İşte tefvid akidesi araya girecektir ve onlara bakın tefvid akidesi teslimiyettir. Allah'ın isim ve sıfatlarını tafvid ederseniz Allah Subhanahu ve Teala'ya teslimiyet göstermiş olursunuz diyerek insanlara tevil akidesini farklı bir şekilde süsleyerek takdim etmişlerdir. Allah'ın müstehan. Bu akidenin yayılmasının sebeplerinden bir tanesi de şiddetül hamelâti teşvihiyye min kibelil muevvile el mufevvida zidde mezhebil isbat. Selefin itikadına karşı, isim ve sıfatlar konusunda onların bu itikadına karşı muevvile, mufevvida olanların sürekli eleştiri yapmaları bu akidenin yayılmasına sebep olmuştur. Onlar sürekli ehli sünnet alimlerini, selef alimlerini bir şekilde ne yapmışlardır? Eleştirmişlerdir.
Onlar hakkında sürekli farklı isimler, farklı lakaplar kullanmışlardır. Haşviye, mucessime, muşebbihe diyerek insanları hak olan akideden ne yapmışlardır? Alıkoymuşlardır. Onları hak olan akideden uzaklaştırmışlardır. Çünkü onlara sürekli bu şekilde selef akidesini takdim etmişlerdir. Dikkat edin, onlar haşviye, onlar mucessime, onlar muşebbihe diyerek insanların selef itikadından uzaklaşmalarına sebep olmuşlardır. İşte bu eleştirilere karşı sürekli ehl-i sünnet alimlerini bu şekilde eleştirdiklerinden dolayı bu tafvid akidesi ortaya çıkmıştır ve bir şekilde yayılmıştır. Tafvid akidesi daha güvenlidir diyerek bu akideyi benimsemişlerdir. Kimisi de biz teşbihten, tecsimden kaçıyoruz demişlerdir ve tevakkuf ediyoruz diyerek tafvid akidesine düşmüşlerdir. Tevakkuf ediyoruz. Yani bu konuda bizim görüşümüz yok. Biz isim ve sıfatlarla alakalı olan ayeti kerimeleri Allah Subhanahu ve Teala'ya havale ediyoruz diyerek ne yapmışlardır? Bilerek veya bilmeyerek tafvid akidesine düşmüşlerdir. Mufavvida olmuşlardır. Küfrün ta kendisine düşmüşlerdir. Dalalete saplanmışlardır. Bilerek veya bilmeyerek bu bizi alakadar etmez. Bunlar genelde tafvid akidesinin işte tecsim ve tevil akidelerinin arasında mutevassit, vasat olan bir yol, vasat olan bir akide olduğunu zannederler. Tabi bu şekilde insanlara takdim ederler. Ne mücessime olun, ne muevvile olun. Orta vasat yolu takip edin. Nedir bu orta vasat yol dediğiniz yol hangisidir? Tafvid akidesi. Yani tevil akidesinin başka bir ismi. Yani isim ve sıfatlar konusunda insanları vasat bir yola davet ettiklerini iddia ediyorlar. İddia ederek de insanları tafvid akidesine, yani tevil akidesine davet ediyorlar. Subhanallah. Çünkü tafvid akidesi tevil akidesinin ta kendisidir. Bunu eş'ariler kendileri dahi ne yapmıştır? İtiraf etmişlerdir. Tafvid akidesinin tevil olduğunu, aslında tevil akidesine eşit olduğunu kendileri dahi ne yapmıştır? Bunu itiraf etmişlerdir. Lakin günümüzde bu akideyi yayabilmek için insanlara bunu ne yapıyorlar? Farklı takdim ediyorlar ve bundan dolayı insan ne yapmalı? Bu konuda dikkatli olmalı. İsim ve sıfatlar konusunda selefin akidesini bilmeli ki bunların anlatmış oldukları akidenin tafvid, tevil, eş'arilerin, cehmiyelerin akidesinin olduğunu bilsin ve onlardan, bu akideden beri olsun. Bu akidenin yayılmasının sebeplerinden bir tanesi de İhvan cemaatinin müessisi, yani bu akide üzereydi. İhvan-ı Müşrikin dediklerimiz ve onların başı olan Elbenna bu akide üzereydi. Tafvid akidesi üzereydi. Eş'arilik, cehmiyelik akidesi üzerelerdi.
Bu batıl, dalalet hareketinin yayılmasıyla beraber bu akide de ne oldu? Yayıldı. Nasıl ki hüküm konusunda kutbi anlayış yayıldıysa, isim ve sıfatlar konusunda da bu hareketin yayılmasıyla beraber tafvid akidesi, eş'arilik, cehmiyelik akidesi yayıldı. Nasıl ki bu hareketin yayılmasıyla beraber şirk, küfür, kabircilik ve diğer bütün şirk amelleri yayıldıysa, aynı şekilde usulde, menhecde kelamcıların, cehmiyelerin, filozofların metodu yayıldı. İşte isim ve sıfatlar konusunda da bu akide bu şekilde ne olmuştur? Yayılmıştır. Bunları neden söylüyoruz? Veya bunları neden anlattık? Bu akidenin bu kadar munteşir olmasının sebeplerini anlayalım diye bunları anlattık. Yani bu akide neden bu kadar yaygın? İnsanlar tarafından neden bu kadar kabul edilmiş? Hak olduğundan dolayı değil. Kur'an'a, sünnete, sahabenin anlayışına, selefin anlayışına muvafık olduğundan dolayı değil. Tam aksine aslı batıla dayandığından, batıla hizmet ettiğinden dolayı bu kadar yayılmıştır bu akide, tafvid akidesi. Bunun bilincinde olasın diye bunları anlatmak istedim. İsim ve sıfatlar konusunda selef akidesinin dışında hak bir akide yoktur. Tafvid akidesi batıl bir akidedir. Bunun bilincinde ol ve tafvid akidesini selefin akidesiymiş gibi takdim edenlerden sakın. Onları dinleme, onlardan uzak dur. Çünkü onlar aslında eş'arili, cehmiyeli tevil akidesini süsleyerek tafvid akidesi ile ne yapmak istiyorlar? Bunu bir şekilde insanlara takdim etmek istiyorlar. Bunun da selef akidesi olduğunu ne yapıyorlar? İddia ediyorlar. İsim ve sıfatlar konusunda selef akidesini ne kadar öğrenirsen, buna ne kadar tutunursan bu fitnelerden, bu şüphelerden de kendini muhafaza etmiş olursun. Allah subhanehu ve teala bizleri hayırlara muvaffak eylesin. Bununla yetinelim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.